Merhaba sevgili arkadaşlar. Aydın Didim'deyim. Bu görmüş olduğunuz villalardan biri satıldı, biri duruyor. Evet, sağdaki villa 2 milyon TL satılıktır. 2 milyon TL satılıktır. Denize mesafesi de bu. Denizle iç içe bir tane kaldı, biri satıldı. Arkadaşlar sözlü anlatım olarak içini de size göstereceğim. Daha önce defalarca size sunmuştum ama drone sunumuyla size durumu böyle özetledik, arz ettik. Beraber içini de evet sözlü olarak anlatacağım. İki taneden biri satıldı, biri duruyor. Şu anda sağdaki satılıktır. Yüksekten drone'la denize yakınlığını, çevresini, sağını solunu da size gösterdik. Evet. İtinayla yapılmış 2 milyon para. Didim Efeler'de, Cumhuriyet'te, Mavişehir'de birçok yerde artık bu fiyatlar ve bunun üstünde fiyatlar vardır. Artık bu 2 milyon TL çok normal fiyat oldu. Birazdan böyle içini de size özetleyeceğim. Her birinin kendine ait bahçesi var, müstakil. Her biri 70 metre civarında oturumu var. 70 üstü bir de çatı arası var. 140-170 metre falan kapalı alanı var. Balkonlar, teraslar hariç. Evet, beraber izleyelim. Değerli insanlar, güzel memleketin iyi insanları, sizi memleketinize bekliyoruz. Denizi, doğası, güzellikleriyle umarım bu evler bizim insanlara olur. Evet, bir tanesi Fransız biri aldı, diğerini bizim Türklerden biri de bunu alsa daha mutlu oluruz. Furkan iyi çekmiş. De Furkan iyi çekmişsin sen. Son derece güzel bir çekim olmuş. Sabahın seherinde vallahi iyi bir çekim yaptık. Hadi içine bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, günaydın. Şimdi yine Aydın Didim, muhtemelen bu Yalıköy'dür. Yani Aqua Park'a gidince evet şehirler arası Didim'i şehirler arası yollara bağlayan Didim'in çıkışında sağ kol üzerinde denize nazır iki tane villadan bir tanesini size sunacağım. Bunlar 1 milyon 250, 1,5, 1.750 derken derken diğeri satıldı, bu kaldı. Şu anda bu 2 milyon. Muhtemelen birkaç güne bir sahipleri fiyatını artacaklar. Furkan da dışarıda, gel. Furkan da dışarıda. Karşı tarafta denizimiz de burada. Drone çekimini de ya sona ekleyeceğiz ya başa ekleyeceğiz. İşte böyle büyük bir terasımız. Her biri tek başına detached villa, detached villa 2 milyon Türk lirasına satılıktır sevgili arkadaşlar. Evet. Burası böyle bir ev.
İyi alıyor mu? Şimdi çevreyi çekmeye gerek yok. Ejder gel, Ejder gel içeri. Çünkü çevre drone çekiyor. Çevreyi drone özetleyeceğiz Ejder gel. Çevre drone çektiğimiz için gerek yok. Film uzuyor. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Bu Soma maden patlaması oldu ya. Şimdi bana göre sermaye nedir? Sermaye insanlıktır, yürektir. Hani insanlık demeye de gerek, para pul da değil. Adamı sedye bindiriyor, sedye kirleniyor diye adam bilmiyor o hasta haliyle kirlenir diye sedye yaralı halini düşünmüyor. Diyor ki ben sedyeyi kirletirim. Böyle bir adam parası yok orada aç. Bazı adam da gelir 100 bin, 150 bin euro ev alır. Alırsın arabaya gezdirirsin, gezdirirsin. Sonra bu senin işindir der. Ararsın seni tanımaz. Yemeğini ekmeğini yer. 2 gün gezdirirsin. Bütün kapıları açarsın. Şimdi kim zengin? O madenci adam mı zengin, bu mu zengin? Şimdi böyle bazıları hav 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 demeye gerek yok. Hav hav. Bir tane adam var Malatyalı, beni aradı. Şeyde Almanya'da. Ya gerçekten ya bu kadar ya ben kaymakam değilim, mülki amir değilim, vali değilim, polis değilim, kanun koyucu değilim. Ya ben kendime bir kanal açmışım, bir şey satıyorum. Ya adamın işi gücü beni takip etti. Adamın işi gücü bura Miami mi, bura Amerika mı? Siz memlekette ne yapıyorsunuz? Ya canım benim kardeşim ya senin başka işin yok mu? Ya sen git kayıp vergileri madem öyle hattatsın, bilginsin, entelektüel onlara yap, başka başka şeyler eleştir. Sen zaten mülteci olsun, gitmişsin orada devlete yardım alıyorsun. Sen başka. Şimdi o yüzden aklıma bu Somali adam. Adamı aradım, abi özür dilerim abi abi abi. Ya niye öyle yapıyorsun, niye böyle yapıyorsun? Yani şimdi yani yürekli adam herkes kendi gibi bilir. Bak bizim bir arkadaşımız dün hayat derken yani işte yarın ne yapacağım, bir ay sonra ne yapacağım, çocuklarım nasıl okuyacak derken elveda dedi, dünyaya gitti. Mekanı cennet olsun. Yani bazen diyorum ki eğer bu dünyanın diğer dünyası yoksa Allah biz yandık, mahvolduk. Çünkü bazı insanlar cezasını çekmeli bir şekilde, yani iki cihanda çekmezlerse bari diğerine çeksinler. Biraz lafı uzattım, ukalalık değil. Hoşgörü iyidir. Mevlana dili iyidir. Yani zorla adamı sofi yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> ya gerçekten zorla adamı sofi yapıyorlar ya. Biraz geri gitti Ejder bir daha. Burası salonumuz sevgili arkadaşlar. Burası salon. Evet, burası salon. Bu arka taraf mutfak. Evet. Hav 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 demeye gerek yok kardeşim. Yani seni tanımıyorum, etmiyorum. Babamın oğlu değilsin. Seninle soğan, ekmek yememişim. Yani adamın kaşına gözüne bak. Ya de ki ben bu adama söylerim. Bak bu adam Karşıma baksana, ne cesaret sen bana niye söylüyorsun ki? Yani sana o özgürlük kim vermiş ya? Sanatçı değilim, ben Tarkan değilim, İbrahim Tatlıses değilim, Ferdi Tayfur değilim, Sezen Aksu değilim. Sesimi niye eleştiriyorsun ya? Ben sana ne ya? Ben üçkağıtçılık yapmış mıyım sana? Yok. Bu evdir diyorum, satıyorum. Garibanlardan almıyorum. Hemşerilerimi seviyorum. Benim hemşerim kimdir? Benim hemşerim Trabzonlu sağlamdır, Yozgatlı sağlam olan adamdır. Katarlı sağlam olan adamdır, Amerikalı sağlam olan adamdır, ahlaklı adamdır, insanlığa zarar vermeyen adamdır. Benim hemşerim hayvanları seven adamdır. Benim hemşerim memleketini, vatanını seven adamdır. Budur benim hemşerim. Ya gerek yok. Benim hemşerim hem hatalı hem hemşerim. Öyle bir dünya yok. Kim iyiyse o hemşerimdir. Benim hemşerim çoluk çocuğu okutan, insanlığı seven, doğaya zarar vermeyen, ağaç kesmeyendir. Yani odur madem öyle dersen. Aynı dili konuşuyoruz. Adam durmadan bu ne? Hepiniz üçkağıtçısınız. Memleket. Yok Türkiye'ye gelinmez. Yok sana ne kardeşim? Yani git oraya iltica yapmışsın zaten. Daha ne derdin var senin? Evet sevgili arkadaşlar, bu 2 milyon TL. Bu 2 milyon TL. Sonra da gel Türkiye'ye tatil yap. Ah, gelme o zaman İspanya'ya git. Yani git, dil bilmiyorsun. Ha ben de gidiyorum İngiltere'de. Ben biraz dil biliyorum. Defalarca gidiyorum. Business vizem var. Türk pasaportu var cebimde. Gidip geliyorum. Ama ben hiçbir zaman gidip böyle başka başka şeyler yapmadım yani. Evet arkadaşlar. Burası da oda. <laughs> Zaten bir teze kokusuyla büyüdük. Yani sen ev alacaksın diye iki yüzlü olamam. Sevgili arkadaşlar, burası villamızın birinci odası. Altta ne vardı arkadaşlar? Salonla mutfak vardı. Geniş bir bahçesi var. Drone'la zaten şey çekecek. Furkan deniz, debi derya deniz manzarası. Evet. Debi derya deniz manzarası. Heh. Debi derya deniz manzarası. Evet. Heh, gel babacığım. Vallahi villamız çok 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 şirin, şeker. Arkadaşlar ben biraz böyle konuya girdim, beni bağışlayın. Ama o tipler gerçekten sizi de canınızı sıkıyor ya. Ya bana diyor sen, ya arkadaş seni tanımıyorum, etmiyorum ya. Evet arkadaşlar. Burası kocaman bir banyo. Biz evimize zor ekmek götürüyoruz. Ayakta duruyoruz. Ülke hastalık var, şu var. 80 milyon nüfusuz. Ne güzel kardeş kardeşe yaşıyoruz. Arkadaş işin gücün yok. Orada malunen emekli olmuşsun. Durmadan takip ediyor, yorum. Hepiniz sahtekarsınız. Memleketi batırdınız. Bura Amerika mı? Ya sana ne, Amerika Türkiye gibi olur mu? Sen Türkiye kurban ol. Amerika Türkiye gibi mi ya? Türkiye burası.
Evet. Sevgili arkadaşlar, burası da ikinci odamız. Evet, burası da ikinci odamız. Heh. Ejder, biz iki oda gösterdik değil mi babam? İki oda fiyatı. Evet arkadaşlar, fiyatı neydi? Dur burayı da açayım. Valla bura Ejder, bura nasıl açılıyor? Neyse açıkmış hele, dur bakayım. Heh, açık. Evet arkadaşlar, geldik ebeveyn odamıza. En üst kat, çatı kat. Çok güzel. Evin her tarafı deniz görüyor. Ejder hızlı yapmadık değil mi babam? Evet. Heh. Alp abi sana da teşekkür. Sana da selamlar. Alp abi. Sevgili arkadaşlar, burası da ebeveyn banyolu odamız. Evet, banyo içinde. Bunu defalarca sunmuştum arkadaşlar size. Evet, burayı defalarca sunmuştum size. Geç babam buraya. Şimdi geç oraya. Veysel abi sana da selamlar. Konya'ya da selamlar. Evet Yunus abi sen zaten bizim canımızsın. Maçka'ya selamlar. Maçka'ya selamlar. Bu üçüncü oda. Bu da dördüncü odamız, son odamız. Evet, bu da ebeveyn banyolu. İki tane oda ebeveyn banyolu. İki de normal oda. Toplam kaç banyo vardı? Üç banyo değil mi? Toplam üç banyomuz var arkadaşlar. Ejder biz acaba sen iyi gösterdin mi? Tamam. Çömeldin mömeldin mi? Heh. Kaç dakikadır çekim yaptık? 4. 9. Heh. Babacığım gel burayı da gösterelim, sonra sonlandıralım. Sen de etütün başlayacak ya. Ejder üniversiteye hazırlanıyor. Evet, güzel memleketin güzel insanları. Evet arkadaşlar, burası da evet, üst katta son dördüncü odamız, yine ebeveyn banyolu. Yine ebeveyn banyolu. Evet, burası da Debi Derya. Derya, derya, deniz. Furkan çektin mi Furkan? Kaç tane çektin lan? Furkan'ı göster Furkan. Arkadaşlar Furki orada. Furki benim drone'umu kaybetti. Aldık ondan sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar Furkan'dan aldık. Evet. <laughs> Denizimiz de burası. Bakın Furkan nasıl çekmiş, size onu da sunacağız. Arkadaşlar bir ben vardır benim benden içeri. Ben söylemiyorum, şey söylüyor. Ya arkadaş şimdi ulan insan burada yetişmiş, yemişsin, içmişsin. Ulan durmadan memlekete sayıyorsun, ediyorsun. Ya ondan sonra bir şey yapıyorsun. Ondan sonra insan sana bir şey diyor, sen diyor, abi özür dilerim. La hasta mısın sen? Ya sen zaten bak gitmişsin zor bela, orada iki kuruş para görüyorsun. La kendi hayatına bak, hayattan tat al. İnsanları böyle eleştirirken memleketine küfür etme.
Ya gel ben şimdi ben böyle milliyetçi falan değilim. Ama etme kardeşim, sen iyi, niye geliyorsun? Şimdi ben Ejder benim oğlum değil mi? Evet. Eve küfür edecek, eve gelecek. Koymam onu eve. Derim yapma oğlum, sen ne diyorsun? Ha, eleştiri iyidir. Oku, yaz, bir şey yap. Ey bura Amerika mı? Ey bura bilmem ne mi? Ey bura bilmem ne mi? Ya siz ne yapıyorsunuz? Ya bu memleket hepsi geri zekalı. Ya kardeş sana ne? Ya senin başka derdin yok mu? Ya ben kanal açtığımdan beri bana yazıyor bu adam. En sonunda aradım buldum, dedim yapma bak. Sen hasta mısın ya oğlum? Sen ne istiyorsun millet? Yani senin başka derdin yok mu? Ya arkadaş sen bizi ne yapıyorsun ya arkadaş, Allah, çoluk çocuğu var. Yani eşin var. La git pazarda gez, film izle, kitap oku, laylo yap, şemame çal. Ha, tamam. Arkadaşlar kafanızı ağrıttım. Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Hoşça kalın.